Arkadaşlar selamlar, Backpack Battles'la devam ediyoruz. Build'ler yine çeşitlenmeye başladı. Çok farklı şeyler yapıyoruz. Bugünkü build'imizin adı Wolverine build'i. Yani Marvel evrenindeki o kurt adam var ya, hani X-Men diye biliyoruz onu genelde. İşte o adam Wolverine, onun build'ini yapacağız. O build için Ranger karakterini seçtim ben. Çünkü karakterimin kritik hasar vurması gerekiyor. Şöyle Ranked Game diyelim, hemen başlayalım. Build'imizin önemli eşyasını hemen gösteriyorum. Eşyamız bu arkadaşlar. Pençelerle birlikte düşmanlarımızı tokatlayacağız. Özelliği neydi bu pençelerin? Her diken başına saldırı hızımız %5 artıyor. Yani diken build'i yapacağız aynı zamanda. Dolayısıyla ananasa ihtiyacımız var. Dikene ihtiyacımız var. Eldivene ihtiyacımız var. Ve eldivenimizin her 5 vuruşundan sonra bir tane empower kazanıyoruz. Ayrıyetten bu empower sayesinde de eldivenimiz daha yüksek hasar vurmaya başlayacak. Kalkanı da ilerleyen seviyelerde alabilirim. Çünkü hem bize savunma sağlıyor hem de diken sayımızı 3'e kadar yükseltiyor. Bu da bizim için önemli. Şimdi oyun başında bir tane kalkan geldi. Kalkanı alalım. Dikenle birleştireceğiz ne de olsa. Onun dışında indirime bir tane saksı geldi. İksir yaparız, alalım. Bir tane de tahta kılıç geldi. Bunu da alalım. Şöyle savaşa girelim. İlk savaşımızı bu şekilde gerçekleştirelim. İki tane kılıçla bir kalkanla girmek iyi oldu. Bu rakibi yeneriz. Rakip hiçbir şey almamış. Oyun başında canımızın gitmesi oyun sonunda daha kolay güçleneceğimiz anlamına geliyor. Diken geldi. İlk dikenimizi bu kalkanla birleştirelim. Onun dışında buradan bir tane muz alabilirim. Alsam mı diye bakıyorum. Muz alalım ya. Muz her türlü lazım olacak bize. Buradan ne geliyor? Bir tane domuz geldi. Domuzu da şuraya koyalım. Geleceğe yatırım bize sürekli para versin. Bir savaşa daha girelim arkadaşlar. Bakalım rakibimiz Reaper sınıfından devam ediyor. Çok fazla eşyası yok. Değerli taşlarıyla birlikte oynamaya çalışıyor şu anlık. Ama tabii ki bize yenilecek. Değil mi? Bak şu an daha iki tane kılıcım olmasına rağmen stamina sorunu yaşıyorum. Dolayısıyla eldiven, pardon muz bize lazım. Benim aklım hala eldivende. <laughs> Evet, bir de eldivenin şöyle güzel bir yanı var. Bir sürü eldiven yapacağız ve stamina sorunu yaşamayacağız. Çünkü eldivenin staminası 0.5 harcıyor. Yani ilerleyen seviyelerde dikenlerle birlikte eldivenlerimi çok hızlı vuracak. O zaman stamina sorunu yaşayabiliriz. Ama o zamana kadar kim öyle kim kala arkadaşlar. Gerçekten o zamana kadar oyunu belki de bitireceğiz. Bir tane stamina çantası geldi. Güzel, stamina çantasını alalım. Bir tane daha diken geldi. Ben bir saniye muzu dükkandan mı aldım ya? Benim burada muzum vardı. Ben neden dükkandan aldım ki muzu? Vallahi bilemiyorum. Şimdi bir tane muzu satayım mı? Ya da bu dikeni kitleyelim. Dikeni diğer tur alalım. Eldiven gelmedi şu ana kadar. Eldivenin de bir an önce gelmesi lazım. Yavaş yavaş eldivenlerimizi alalım. Rakip kürekle geliyor bize. Ben gene kazanacağımı düşünüyorum. Şurada gördüğünüz gibi can yenilemem var. Muzumdan da bana can geliyor. Stamina sorunumuz var ya. Evet, stamina sorunumuz gerçekten olmaya başladı. Güzel. Üçüncü galibiyeti aldık. Evet, bir tane diken geldi. Bir diken daha ve şu iksiri alalım. Bu iksiri aldık ama bunu nasıl koyacağız? Şöyle koysak Tamam, muzu da buraya koyarız. İksirimiz büyüsün. İksirler önemli. Bu havuçlar da bizim için önemli. Çünkü bakın bu yoncaları çoğaltırsam bize empower veriyor. Ayrıca ileride ananas aldığımda bu havuç çeşitleri, yani food çeşitleri ananasımızı yükseltecek. Bize daha fazla diken verecek. Ama şu anda almayayım. Çünkü koyacak yerim yok. Bize indirim gerekiyor. İndirimli bir hale gelirse daha uygun olur. İlerliyorum. Artık dördüncü karşılaşmaya geçtik. Eldivenin gelmesi lazım. Bu ilde bir şekilde bir adım atmak için. İksirimizi kullandık. Rakibimize vuruyoruz ama stamina sorunu yaşadığım için vuruşlarım birazcık azaldı. Rakibimiz şu taşlarla birlikte silahlarını güçlendirmiş. Öyle bir avantajı vardı ama biz galip gelmeyi bildik. Flüt geldim. İlerleyen seviyelerde flütü alacağız. Çanta geldi. 2. 2 paraya bu çantayı alalım. Şöyle muzu koyalım bunun içine. Rol atalım bakalım neler geliyor. Eldiven geldi. Süper. Eldiven geldiyse şöyle hemen ilk eldivenimizi dikenle birleştirelim. Bir tane daha eldiven gelir mi? Güzel bir çanta daha geldi. Bunu da alalım. Bu çanta da şurada dursun. Bakalım başka bir şey var mı? Alacak yok. Rol atayım mı ya? Rol atmıyorum. Şu dikeni koyalım. İkinci kalkanı yapmayacağım. İkinci kalkana gerek yok arkadaşlar. Artık bu her dikenle yeni yeni eldivenler üreterek devam edeceğiz. Bu rakip bizi yener diye düşünüyorum. Stamina sorunu yaşamazsa. Tava çünkü oyun başında çok güçlü. Ama rakip stamina sorunu yaşıyor. Biz de yaşıyoruz ama benim iksirim çalışacak. Muzlarım çalışacak. Yok, bu rakip bizi yenemez. Güzel, oyuna çok iyi başladık. Yarısına geldik. 5'te 5 ile devam ediyoruz. Harika. Ejderha geldi. Ulan var ya, diğer bölümlerde yumurta beklediğim bölümlerde gelmiyordun sen. Şu an 5. rounddayız. Yumurta geliyor. Üstüne bir de indirimle geliyor. Siz var ya siz. Bu oyun gerçekten bizim yaptığımız build'leri bence anlıyor. Build'i engellemek için, çok güçlü olmamamız için böyle ufak adımlar, ufak engellemeler de bulunuyor bence. Neyse, şu çantayı düzenleyelim. Eldiveni buraya koyacağım. Bakın bu eldiven değiştiği için artık yandaki eşyaları, yani yıldızları yok. Yandaki eşyaları hızlandırmıyor. Dolayısıyla bunu özel bir yere dizmemize gerek yok. Sadece şu çantanın içine ve bir kısmı da kahramanımın çantası. Ondan etkilenecek şekilde koyuyorum. Muzumuzu buraya koyalım. Şöyle bir diken buraya. Havuç alsam mı diye düşünüyorum hala ama havuç almayalım. Şu an stamina sorunu yüksek olarak yaşayacağız. Bir tane kılıcımızı satalım. Bu hançerin de geldiği güzel oldu. Bu hançer de stamina kullanmıyor. Eldiven build'inde bizim işimize yarayacak. Bir diken daha geldi. Bunları alıyoruz. Eldivenim güçlenecek. Yani rol atacağım, bakalım ne geliyor. Bir tane yonca geldi. Daha iyi oldu. Yonca geldi. Domuzumuzu büyütelim. Buradan başka bir şey almaya gerek yok. Şu stamina çantasını alabilirim. İleride lazım olacak. O yüzden rezerve ediyorum. İlerleyen seviyelerde alacağım. Evet, başladık savaşa. Rakibimiz doldurmuş çantasını. Şurada bir durdurmak istiyorum. Bakın 5 dikenim oldu. Şu an eldivenim yani 5 kere 5 %25 daha hızlı vuruyor. Dolayısıyla daha seri vurup düşmanlara daha fazla hasar verecek. Onun dışında bir de şuradan bakarsak savaş ayrıntılarına, şu ana kadar mesela 25 vurmuş bile ve dikenlerle birlikte daha hızlı vurmaya devam ediyor. Mesela kılıcımızdan ve hançerimizden daha yüksek vuruyor. Güzel, devam. Savaşı normal seyrinde devam ettirelim. Güzel güzel vuruyor. Kritik de vuruyor aynı zamanda.
Bakın evet. Bir tane daha vuralım. Güzel. 6. karşılaşmayı da kazandık. Buradan stamina çantamızı alalım ve işin güzel tarafı ananas da geldi. Ananası da şuraya koyalım. 2 tane muzdan etkinleşiyor. Bir tane daha eldiven geldi. Bu eldiveni diğer tur alacağız. Bu tur almayı çok isterdim ama sorun değil. Ananasımız da güzel bir eşya. Ananası kaçırmak istemezdim. Eldivenimiz daha da güçlenecek. Rakibimiz kart build'i yapıyor. <laughs> Kartları dizmiş buraya. Canımı çekiyor hem de kritik vurarak çekiyor. Güçlü bir rakip geldi şu an. Evet, kart build'ine karşı koymak zordu tabii ki. Neyse, buradan ne alabilirim? Bakın buradan Poison Ivy alabilirim. Neden biliyor musunuz? Çünkü her diken kazandığımda rakibe zehir veriyor. Bu ne veriyor? Bu da her doğal eşya başına bir tane mana ve bir tane can yenileme kazandırıyor bana. Aslında ben hiç Life Binder oynamadım. Bunu da alabilirim. Çünkü ananas sayesinde ananasın etrafını doldurmak için bir sürü food eşyası, doğal eşyası alacağım. Life Binder'ı alırsam ben çok fazla can yenilemem olur. Bu eldivenim de az hasar vurduğu için beni hayatta tutacak bu Life Binder ve oyun sonuna doğru çok fazla hayatta kalacağım. Yani hayatta kalmam güçlenecek. Eldivenim de seri seri vurmaya başlayacak. Dolayısıyla Life Binder alıyorum ben. Eldiveni aldım ve bir tane daha stamina çantası geldi. Şimdi bu Life Binder'ı güzel bir yere koymak gerekiyor. Şu yukarı koyarsam en iyi yer yukarısı oluyor. Şu kalkanı bir kaldıralım şuradan. Kalkan bizim işimizi bozuyor çünkü. Hatta şöyle yapalım. Eldivenle bunlar burada birleşsin. Domuz buraya, bu buraya. Bunu buraya koyarsam evet 4 yıldızı etkinleşiyor. Ama şu muza gidemedi. Bu muz etkin olmadı. Bu muzu etkin oldurmak için ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. İksir şurada dursun. Muz da şurada dursun. Muz hem ananası etkinleştirirsin hem de bu bitkiyi etkinleştirirsin. Bitkinin 5 tane yıldızı açık. Buradan bir şey almaya gerek yok. Bakalım ne geliyor. Güzel şeyler gelmedi. Girelim savaşa. Evet, neler oluyor? Rakibimiz armorla başladı ama armoru gitti tabii ki. Pençem şu anda çok seri vuruyor. Durdurup göstermek istiyorum. Saldırı hızı saniyede bir, saniyede bir vuruyor. 8 tane dikenim olmuş. Ananas sayesinde çok fazla diken alıyorum. Şunlar da bana diken veriyor. İkinci eldivenim de yolda zaten. Hayatta kalma statlarım da gayet uygun. Bir tane Empower almışız. Birazcık havuç lazım bize buralarda. Havuçla birlikte eldivenimizin damage'ini arttırmalıyız. Çünkü oyun sonuna doğru ilerleyen vakitlerde eldivenimiz az damage vurursa hızlı vurmasının bir önemi kalmıyor arkadaşlar. Şimdi şuraya gene birazcık düzenlemek gerekiyor. Bu eldivenin burada olması lazım. Hem fanny pack'lerden hem şu çantadan etkilensin. Şimdi bu iksiri almak zorundayım. Bu iksiri de bize empower veriyor. Aynı zamanda stamina veriyor. Çok özel bir eşya. Dolayısıyla bunu alıyorum. Bu çantayı alalım. Bu çantayı aldım ve 5 paramız kaldı. Şu Blood Amuleti alayım mı? Savaşın başında 2 vampirlik veriyor bize ve maksimum canımızı 20 arttırıyor. Şu hançerle birleşiyor arkadaşlar. Hançer zaten hani ilerleyen seviyelerde hançeri ben başka bir şeye dönüştürmeyeceğim. Satacağım bile. Ama bu vampirlikle birleştiği zaman beni güçlü yapabilir. Vampirlik yani bu kurt adam build'i diyoruz ya, Wolverine build'i diyoruz ya, bakın bunlar da melee weapon olarak geçiyor. Yani yakın dövüş silahı olarak geçiyor. Tamam, bunu diğer tur alacağım. Şimdi savaşa girelim tekrar. Rakibimiz güçlü başladı bu arada. Canımı direkt yarıya indirdi ama burada bir durdurmak istiyorum. Şu anda eşit durumdayız. Benim eldivenim ne kadar vurmuş?
Bakın iki eldivenim 37 34. Yani ikisi birlikte damage'in %60'ını üstlendi. Neredeyse %60'ını üstlendi. Ve savaşın sonlarına doğru daha fazla vuruyor. Şu an bu seviyede olsak bile 6 diken 2 empower'la birlikte saldırı hızları da artacak. Ve daha hızlı vuracağım. Bakın 7 diken oldu ananas sayesinde. Ve kaybettik. O kadar güzel bahsederken bir anda kaybetmemiz kötü oldu. <laughs> Olsun. Olsun diyelim. Şimdi bu iksirleri buraya koydum ben. Can iksirimle stamina iksirim çalışsın. Şu yoncayı da alalım. Silahlarımın kritik vurma olasılığı artsın. Şunu alalım. Hançerimizi vampirlik hançerine dönüştürelim. Bu çantayı alayım. 2 para zaten. Satarsam zarara girmiyorum. Bir eldiven daha geldi. Süper. Bu eldiveni de şununla birleştirelim. Ve bir savaşa daha girmeden önce şu muzu kilitleyeyim ya. Daha fazla food eşyasına ihtiyacım var benim şu noktada. Evet, vuruyoruz. Rakibimiz armorla başladı. Stamina sorunu yaşıyor. Biz de stamina sorunu yaşayacağız. Şu iksirim çalışacak. Sorun değil, çalıştı. İksiri de çalıştırdık, can iksirini. Ve bakın son anlarda gördüğünüz gibi 8 ve 8 diken ve 6 empower'la birlikte eldivenlerimiz 9-11 hasarına ulaştı. Çok seri vurdular. Bakalım kaç vurmuşlar. Savaşın sonuna doğru 74 ve 70 vurmuşlar. Yani rakibimin şu büyük kılıçlarıyla mesela şu kırbacıyla sadece 13 vurabilirmiş. Kılıcıyla da sadece 73 vurabilmiş. Ama benim eldivenlerimden birisi zaten o damage'i verebiliyor. Bir de stamina istemiyor. Çok güçlü aslında bu eldiven. Bir de rakibimizin şu kalkanı yüzünden ben kendime bir sürü hasar vermişim. O yönden de çok fazla hasar yemişiz. Yani rakibimizin o kalkanı olmasa belki bu kadar hasarı yemeyecektik. Şu kılıcı artık satalım. Bu kılıca ihtiyacımız yok. Stamina kullanımımız low'da devam etsin. Şuradan da can çekiyoruz zaten. Ananasımızı yükseltiyoruz. Harika. Ananası yükseltiyoruz ama şu çiçeği de etkinleştirmeye çalışalım. Bu çiçek başka neyden etkileniyor? Ananastan zaten alıyor. Tamam. Muzu şuraya koyalım. Havucumuz da şurada olsun. Olur mu? Oldu. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yıldızı etkin. Ebabil kuşunu diğer tur alayım. Tamam mı? Çantamda bir sürü boşluk var. Onları ebabil kuşuyla dolduracağım. Eldivenlerim daha da seri vursun. Bir de flüt de lazım bana. Eldivenlerim çünkü sürekli sürekli seri vurması lazım. Bakalım damage'leri 6-8'e kadar yükseldi. Empower'la birlikte damage'leri sürekli yükseliyor. Ve rakibi tırmalıyoruz. Çiziyoruz yani rakibimizin suratını. Müthiş ya gerçekten. Şuradan ebabil kuşunu alalım. Alaaddin'in sihirli lambası da güzel bir eşya. Çünkü ne diyor? Her 2 saniyede bir bize yonca, diken, mana veriyor. Ve yonca, diken, mana, bir de 7 tane kalkan. Bunları kullanınca bir tane silahımıza 27 damage veriyor. O yüzden bunu alıp şuraya koyarsam bir tane eldivenim güçlenir, güçlensin. Şimdi şu kuşları nereye koyabilirim? Kuşları güzel bir yere koymalıyım ki. Bütün her şeyi etkilese aslında. Bakın burada olsa bütün kılıçlarımı etkiliyor. Yani 3 tane eldivenimi etkiliyor. Hançerimi de etkiliyor ama ananası falan etkilemiyor. Mesela burada olsa 2 tane eldiveni bir hançeri etkiliyor. Ananası, havucu falan da etkiliyor. Bence burada olmalı. Aynı zamanda şu Lifebinder çiçeğimi de etkiledi. Bu turda savaşa girelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Rakibimiz aynı bizim gibi otları, çiçekleri dizmiş ama eldivenle oynamıyor. Şu okla, yayla oynuyor.
Bakın benim kritik vurduğum hasar 18 düşük ama sürekli sürekli seri seri vurduğum için o kadar hızlı vuruyorum ki rakiplerimiz hiçbir şey yapamıyor. Şu anda gördüğünüz gibi bu ilk turu, ilk yolu 10 tane karşılaşmayı ne kadar kolay kazandım. 2 tane canım gitmiş olsa bile çok kolay kazandık ve ben Survivor moduna, hayatta kalma moduna gireceğim. Daha fazla puan istiyorum. Canım 4'e çıktı. Yani zaten burada 5 karşılaşma yapıyoruz. 4 kere yenilsem, 4 kere canım gitse gene de kaybetmiyorum. İlginç. Buradan flütü de alalım. Aslında şu sarmaşık benim işime yarıyor arkadaşlar. Çünkü bu sarmaşık her vurduğunda bana bir tane diken sağlıyor. Bu da eldivenlerimin işine geliyor. Ama bunu dizmek çok garip olduğu için, çok saçma bir şekilde olduğu için ben bunu dizmek istemiyorum. Almıyorum bunu. Bakalım bir tane daha yonca geldi. Yok. Bunun en güzel yeri burası arkadaşlar. Yani tabii şu ananası falan da etkilenmesini isterdim ama ne yazık ki o kadar ince dizemiyorum. Ve bir tane daha ananasımız var. <laughs> Ben bu ananası da alacağım. Şu şurada dursun. Bu ananası alalım. Ananası nereye koyacağız? Yani bir tane havuçtan etkilendi ama şu anlık olsun ya. Şu anlık etkilensin. Şu iksiri de alalım. Diğer tur alalım. Savaşa girelim. Evet. Gene birazcık yavaşlatmak istiyorum normal seviyesinde. Bakın eldivenlerimiz, 3 tane eldivenim şurada sürekli göreceksin. Çatır çatır vuruyor. Yani normalde eldivenlerimle stamina sorunu yaşamamam lazım. Çünkü stamina harcaması 0.5. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Çünkü o kadar hızlı vuruyorum ki gene de staminam bitiyor. 9 staminam bitiyor görün. Çünkü çok hızlı vuruyor. Eldivenlerim aşırı seri vuruyor şu anda. Devam. Rakibimin canımızı yarıya kadar indirse bile 11 tane dikenim var. 11 çarpı 5 %55 daha hızlı vuruyor dikenim. Ve 5 empower'ım var. Şöyle vurmaya devam edelim. Rakibimiz zırh basıyor kendine. Ben ölecek miyim? Bakın sonlara doğru gördünüz mü? Şu vurduğum kritiklere bakın. Rakibin canı 2 saniye önce ne kadardı? Benim canım ne kadardı? Şimdi rakibin canı nereye düştü? Ben hala aynı noktadayım. Böyle yavaşlatalım. Yavaş yavaş. Evet, iyi vurduk. Güzel güzel. Bir tane daha hançer geldi. Almıyoruz. Şunu alalım. Aa, oo, bakın bunu alayım mı? Bunu alırsam arkadaşlar şuraya koyarım. Ve eldivenlerim takır takır kritik vurur. Ama bu muzu ne yapacağız? Şöyle yaparsam bunu da buraya koyarız. Kaç tane yıldız etkin? Bayağı bir yıldıza etkin oldu. Kuşla bir etkileşime geçemedim. Kuş dışarıda kaldı. Aman kuş da dışarıda kalsın, bir şey olmaz. Şunu alsam. Bir tane muzum dışarıda ya. Aslında bir tane muzum dışarıda olmasın arkadaşlar. Muzu bir tanesini, bir tane muzu şuraya koyalım. Kalkan da burada olsun. Bu şekilde girelim. Evet. Rakibimiz Gobert'leri almış. Bir sürü kalkan almış. Bakın nasıl kalkanla başlıyor. Takır takır vuracağız. Rahatta kalın. Bakın canımız bizim erken düşüyor. <laughs> Bu ne lan? Gene zorladım. Ben böyle konuştuğum zaman genelde yeniliyorum, fark ettiniz mi arkadaşlar? 4 tane round'dan daha hayatta kal diyor. Kalacak gibiyim. Sorun değil ama burada neden ben kaybettim? Tabii 29 tane zehir vermiş bana. Şu Poison Ivy yüzünden. Bir de dikeni var. Ben de sürekli eldivenlerimle saldırıyorum. Hasarı kendime verdim diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, yani 162 hasarı zaten kendime vermişim arkadaşlar. Şimdi şu cini alıp şuraya koysam mı? Bir de bu eldivenimizi güçlendirsin. Bu eldivenimiz çok az vuruyor ya. Bence böyle güzel olur. Bir tane rol atalım bakalım ne geliyor. Şunu diğer tur alayım. Çünkü bu eşya bizim Savaş başında 3 saniyeliğine %25 daha az hasar almamızı sağlıyor. Hayatta kalma bölümündeyiz. Birazcık daha hayatta kalalım. Güçlenelim. O yüzden alacağım. Adam Rainbow Gobert yapmış. 4 tane Gobert'i birleştirmiş. Şuna bakın. Bütün yıldızları etkin. Oğlum bu adam çok güçlü. Çok güçlü, bakalım neler olacak. Eldivenlerimle saldırıyorum ama yetecek mi bilmiyorum. Çünkü çok fazla hasar vuruyor bana. Evet. Evet, <laughs> kaybettik. <laughs> Bu rakibe karşı da kaybettik. Şu şapkayı alalım, şuraya koyalım. Şimdi şu kömür geldi. Saldırdığında %70 şansla bir tane daha damage alırsın diyor. Bunu da alıp verelim. Yani bir tane eldivene takalım. Bizim için etkili olur. Bir tane eldiven geldi ama diken olmadığı için bunu almaya gerek yok. Havuç geldi. Şimdi havucu nereye koysak? Havucu da şuraya koyalım. Buradaki ananası etkinleştirsin. Öyle bir şey yapalım bu turda. Evet, savaşa girelim. Bakalım rakibimiz gene çok güzel dizmiş. Hiç boşluğu yok. Benim hayatta kalmam neden bu kadar düşük oldu bu oyun ya? Ama iyi vurdum. Son anlarda çok fazla hasar vurdum da gene bir canımız kaldı. İki tane daha karşılaşmadan canlı çık diyor bize oyun. Çıkabilecek miyim? Şüpheli. Evet, ebabil kuşunu bu şekilde koyabiliyorum. Alıp koysam neyi değiştirir bir düşünüyorum. Hançer, ananas falan. Bunları etkinleştirir. Etkinleştirsin ya. Yani artık bir canımız kaldı. Evet, bu rakibe karşı kazanmam lazım. Rakibim fazla iyi değil. Ben güçlüyüm. Ona göre bence. Sadece vampirlik yapmış ama önemli değil. Benim eldivenlerim çok seri vuruyor. 8 tane empower'ım var. Dikenlerimi siliyor. Dikenlerimi silmesi birazcık garip oldu. 34, 36. Bakın yani azıcık hayatta kalsam, o oyunun başlarında ölmesem, eldivenlerim zaten oyunun sonuna doğru çok vuruyor. O kadar çok vuruyor ki çok hızlanıyorlar bir de. Şuna bak, bir tane eldivenim, sadece bir tane eldivenim 427 vurmuş arkadaşlar. Yani inanılmaz bir hasar bu. Yani koca koca kılıçlar 120 vuruyor. Benim sadece bir eldivenim 420 vuruyor. Ne bileyim diğerleri 300, diğeri 200. Aslında çok güçlü build'imiz var ama oyunun başında birazcık hayatta kalamıyorum. Azıcık hayatta kalsam daha da güçleneceğim. Çok güçleneceğim. Şu anki sıkıntı bu. Bir yonca daha alalım. Biliyorsunuz ki bu yoncalar kritik vurma olasılığımı arttırıyor. Şunu alalım. Ananası alsam mı? Ananası nereye koyabilirim bir bakayım. Ananası koyacak bir yer yok ki. Aa var ya, ananası şuraya koyarım. Evet, ananas buraya sığar. Evet, bir ananas daha oldu. Başka ne geliyor? Bir tane daha kritik vurduran eşya. İşte bunu bu sefer hiçbir yere koyamadım. Bu ne diyor? Canın %70'in altına düştüğü zaman bir tane yonca, bir tane empower ve bir tane kalkan alırsın diyor. Bir kez kullanırsın bunu diyor. Alalım. Şimdi 2 puanlık yer yaratmam lazım kendime. Arkadaşlar yoncalardan birini satıyorum. Şu domuzu buraya koyacağım. Çünkü domuzumuz bize 2 tane yonca veriyor. Dolayısıyla domuzumuz bir tane yoncadan daha faydalı olduğu için bir tane yoncayı sattım. Domuzu buraya koydum. Çizmemi de buraya koydum. Hadi bakalım birazcık daha oyun başında güçlü olursak ben bunu da yenerim ya. Bu adamı ben yenerim abi, bir sürü stamina koymuş. Yani senin staminan bu kadar bitecek mi Allah aşkına?
Çok kötü yapmış yani, bu kadar muz iksiri alınmaz. Baksana eldivenim yok etti. Yani bir bakmak istiyorum. 78 vuran bir eldivenim vardı. Bak diğer tur, önceki tur eldivenlerim 400'e yakın damage vurmuştu. Sadece biri 300 vuran vardı, 200 vuran vardı. Yani bu savaş o kadar erken bitti ki rakibimiz hiç dayanamadı. Çünkü muz almış bir sürü. Abi sen bu kadar muzu ne yapacaksın? Senin staminan bu kadar gidecek mi? Bak bir tanesini zor harcadın yani. Benim buradaki eksikliğim de zaten şu can iksirimden olmaması. Bir tane can iksirim yetmedi. İki tane olması lazım. Yani şu muz iksirlerinden bir tanesi de olmamalıydı bence. Onun dışında baktığım zaman her şeyim uygun gözüküyor. Gayet iyi. Neyse bakın gördüğünüz gibi 5 turluk hayatta kalma bölümünde hayatta kalabildik. Tek canımız var. 3 tane kupa aldık. 3 tanesini kazandık. Diğerlerini kaybettik. Ne yazık ki ama build'imiz, Wolverine build'imiz güçlüydü. Güzel bir build'ti. Neyse bakalım. Bu videoluk bu kadar. Backpack Battles'ın devamı. Devam videoları tabii ki gelecek. Beklemede kalın, takipte kalın arkadaşlar. Seriyi beğeniyorsanız mutlaka beğeni ve yorum atın. Yorum atmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.